Erkek balıklarının hepsi sağ.
<laughs>
Daha derinlere, yani aşağıdaki tamamen karanlık dünyaya nadiren inerler. Geceleri ise
<laughs>
yüzeyden
Evet, işte kazaların büyük çoğunluğu böyle şoförün uyuyakalmasından meydana geliyor arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Şoför uyuyakaldı. Bakın hala uyuyor. Böyle şoför olur mu arkadaşlar?
Baba plakaya bakayım mı?
Uzaya geldiğini
Hey beyefendi, arkanda yolcu var, arkanda, dikkat eder misin?
Plakaya bakayım mı?
Arkadaşım.
Arkadaşlar plakaya bakayım mı?
Arkanda yolcu var diyorum, duymuyor musun?
Baba plakaya bakayım mı?
Karşıdaki çekmek. Burada çok yaygın olarak
Plaka işte gri plaka.
muhtemelen gezegendeki en yaygın iletişim şekli olduğunu.
Bu da mavi plaka. Farlar.